Merhabalar, selamlar. Bu videoda cari modüle bakacağız. Cari modül aslında B iki B mantığıyla çalışan, bayilik üzerinden çalışan müşterilerimiz için gayet iyi bir modül diyebiliriz ve ekstra satın almanız gerekiyor. Bunu da söylemek isterim. Normalde paketlerimizde bulunan alışverişsiz ödeme sistemi ile birlikte cari modülü bir araya getirebiliyorsunuz. Ne işe yarar onu anlatalım. Bir bayiniz var, sizden hiçbir ürün sepete eklemeden satın alma yapmasını sağlayabilir ve ona belli bir risk limiti tanımlayabiliyorsunuz. Örnek olarak yüz bin lira bir risk bakiyesi verdiğiniz müşteriniz sizin belirlediğiniz özel ödeme sistemi sayesinde, ki ismini değiştirebiliyorsunuz. Örnek olarak cari ödeme olsun. Cari ödemeden yüz bin liraya kadar ürünlerini sepete ekleyerek satın alım yapabilir. Ve sonrasında alışverişsiz ödeme sistemiyle birlikte size dilediği kadar ücret yatırabilir. Böylelikle arka planda risk limiti ve cari bakiye kendi arasında denge kurmaya başlar. Normalde ürünleri sepete ekler, belirlediğiniz risk limiti kadar satın alım yapar. Sonrasında da diyelim ki yüz bin lira bakiye verdiğiniz risk bakiyesi elli bin liralık alışveriş yaptı. Sonrasında size kendi üyeliğinden bizim alışverişsiz ödeme sistemimiz üzerinden istediği kadar bakiye yatırabilir. Bunu örnekle anlatmaya çalışalım. Öncelikle üye bayiler, üye bayi grupları bölümüne giriyorsunuz. Klasik üyeler grubunuz var. Siz bayi grubu oluşturduğunuzu düşünelim. Bir tane de biz oluşturalım. Geldik. Buraya dedik ki bayi bir. Zaten bayi bire fiyat türünü, fiyat çarpanını üye bayi grupları eğitiminde izleyebilirsiniz. Buradaki amacımız cari modülü anlatmak. Fiyat türünü belirlediğiniz her şey okey. Sonrasında bu bölümden alışverişsiz ödeme sistemini ve cari ödeme sistemini açıyorsun. Bunun ödemesini yaptıysanız arka planda bizim açmamız gerekir. Bize destek kaydı açabilirsiniz. Alışverişsiz tahsilat sistemi ve cari ödeme sistemi birbiriyle entegre çalışır. Bunu da söylemek isterim. Sonrasında bunu kaydediyorsun. Peki müşteri bana e, müşterinin cari riskini nasıl belirleyebilir? Şöyle ki üyelere giriyorsunuz. Üyenizi, şu üye olsun mesela, bu bölümden bayi grubuna atadığımızı düşünelim. Artık bu kişi bayi grubunda ve cari ödeme sistemiyle ödeme yapabilir demiş olduk. Aşağı kaydırıyorum. Eğer her şey yolundaysa cari hesap bilgileri diye bir alan açılır. Bu bölümde müşterinizin bir cari kodu varsa girin. Mesela bir iki üç dört beş girmeyebilirsiniz. Cari tanımı ne olabilir? ideasoft A Ş. Tamamen uydurdum. Cari bakiye bu aslında müşterinizin size olan borcudur. Yani borcu yok diye sıfır bırakabilirsiniz. Cari risk müşterinizin özel ödeme yöntemiyle, yani cari ödeme yöntemiyle kaç liralık alışveriş yapabileceğidir. Hiçbir ücret ödemeden yapar bunu.
Ücretini başka bir yerden öder, anlatacağım. Girdim. Diyelim ki elli bin bakiye giriyorum ve kaydediyorum. Artık bu müşterim elli bin liralık risk limiti var ve özel ödeme sistemi sayesinde benden elli bin liralık ürünü bir bedel ödemeden alır ve arka planda hiçbir ürünü sepete eklemeden videonun en başında söylediğim gibi bana ödeme yapabilir. Her şey yolunda. Bu müşterinin e, üye girişiyle giriş yapalım ve alışveriş yapmaya çalışalım ve örneklendirmeye çalışalım. Öncelikle alışveriş yapabilmesi için özel ödeme sistemini tanımlamanız gerekiyor. Nasıl yapılır bu? Çünkü cari ödeme diye başlık otomatik olarak ödeme adımına gelmez. Ayarlar, genel ayarlar, ödeme ayarları. Ödeme ayarları bölümünde sayfayı aşağı kaydırıyorsunuz ve alternatif ödeme sistemlerinde şunu sileyim, yeni baştan yapayım sizin için. Özel ödeme sistemini aktif ediyorsunuz. Ödeme sistemi adına dilediğinizi yazın. Cari ödeme, bayi ödemesi, nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Cari ödeme dedim. Ücretlendirme şekli ister oransal ister sabit ücretle ücretlendirebiliyorsunuz. Yani bu özel ödeme sisteminden ödeme yaparsan şu kadar ekstra bir bakiyen eklenir diyebilirsiniz ya da burayı sıfır yapabilirsiniz. Buraya da bir not giriyorsunuz. Bu notun nerede girileceğini, görüneceğini özür dilerim. Birazdan göstereceğim size. Özel ödeme sistemi tanımlamadan müşteriniz cari ödeme yapamaz. Çünkü karşısına kredi kartı, havale gibi şeyler çıkacak. O yüzden önemli. Bunu ekledim. Ve bunu ekledikten sonra özel ödeme sistemini bayi grubuna tanımlamam gerekir. Üye ve bayiler, üye grupları. Hangi üye grubum için cari ödeme sistemini aktif ettim? Bayi bir grubu için geliyorum ve ödeme seçeneklerinden özel ödeme sistemini aktif ediyorum. Bu mutlaka yapılması gereken bir şey bu arada. Kaydettim. Artık her şey yolunda, sisteme gidebilirim. Bir üye girişi yapacağım. Üye girişimi yaptım. Üyelik adımında cari bilgilerini görebilirler. Buradayım, üyelik adımına gitti. Müşteriniz üye bilgileri bölümüne bastığında sayfanın altında bakın cari bilgilerine ulaşabilir. Bunları düzenleyemez ancak sizin yazdığınız bilgileri görebilir. Bakın elli bin lira bir bakiye tanımlanmış. İşte firma ismi, cari borcu, bakiye dediği borçtur aynı zamanda. Yani aslında diyelim borcudur. Bu da ne kadarlık ürün alabileceğidir. Şimdi alışverişimizi yapalım. Sepetteyim. üç tane oversize tişört alacağım. Her şey yolunda. Bilgilerim tamam. Firmamı seçtim. Ödeme işlemlerine geçtim. Cari ödeme karşıma geldi. Ödeme notunu müşteriniz kendisi girebilir ve bu ödeme notu size gelir siparişte. Burada da sizin notunuz görülür. Siparişten yirmi gün sonra ödeme yapmanız gerekmektedir diye. Ve müşteri direkt olarak siparişini tamamlayabilir. Sipariş verildi. Siparişler bölümünde müşterinizin özel ödeme sistemi üzerinden verdiği siparişi görebilirsiniz. Ve bu sipariş verildikten sonra siparişi onaylayalım. Müşterinizin bakiyesi ve borcu değişecektir. Birlikte inceleyelim. Üye bayiler, üyeler. Tıkladım. Cari bölümüne geliyorum. Bakın Cari borç, yani bakiye dediği borçtur aslında, bin iki yüz lira oldu. Riski elli bin liraydı, borcu bin iki yüz lira. Müşterinizin sipariş verebileceği bundan sonraki tutar elli bin eksi bin iki yüzdür. Yani kırk sekiz bin sekiz yüz liralık daha sipariş verebilir. Müşteriniz size bu borcunu nereden ödeyecek? Bundan da bahsedelim. Hemen cari ödeme sistemi üzerinden, yani özel ödeme sistemi ile birlikte siparişini verdikten sonra müşteriniz yine üye adımına gider ve bu bölümdeki ödeme sistemi bölümünden aslında nerede ayarlamıştık hatırlatayım size. Bakınız şuydu: alışverişsiz tahsilat sistemi. Bu da entegre paket üzerindeki yapılarda var. Bunun da eğer cari modüle ihtiyacınız varsa satış ekibiyle görüşebilirsiniz. Çünkü birbirinden ayrıdır. Ödeme sistemine girer. Ödeme sisteminden bin iki yüz lira borcu var ya, bunu görebilir. Nereden görür? Bakınız buradan görür. bin iki yüz lira cari bakiyesi ödemesi gereken tutar aslında. Böyle düşünebiliriz. Geldi ve ödemelerim bölümünden, ödeme sisteminden size bin iki yüz lira ödemesini yaptı. Bu ödeme tamamlandıktan sonra cari bakiye yani borç sıfıra düşer. Risk elli bin lira olduğu için tekrar elli bin liralık alışveriş yapabilir. Peki bin iki yüz borcu olan bir müşteri beş bin ödeme yaparsa burası üç bin sekiz yüz lira eksiye düşer. Yani eksi üç bin sekiz yüz olur ve eksi olduğu zaman da elli bin artı üç bin sekiz yüz liralık alışveriş edebileceği anlamına gelir. Yani normalde bin iki yüz borcu vardı, beş bin ödedi. Borcundan geri kalan rakam eksi olarak yazılır borç bölümüne, yani borcu eksi üç bin sekiz yüz demek oluyor. Bu sebeple de elli bin artı üç bin sekiz yüzü sipariş verebileceği tutar olarak düşünebilirsiniz. Böylelikle müşterilerinize belli bir risk limiti tanımlayarak özel ödeme sistemi sayesinde ismini değiştirip cari ödeme yaptık örnek. Bir sipariş verdirebilir, bakiyesini borç olarak düşünüp müşterinize borcunun ne olduğunu gösterebilir ve alışverişsiz tahsilat sistemi üzerinden de ödemesini alarak borç ve risk bakiyesi dengesini kurabilirsiniz ve bunları dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Cari modül sürekli bir alışverişiniz varsa ve müşterinize belli bir limit tanımlamak istiyorsanız, böyle bir ilişkiniz varsa müşterilerinizle aranızda, özellikle bayilikle çalışan müşterilerimiz için çok önemli bir modül ve işinizi çokça kolaylaştıracak bir modül diyebilirim. Bu yaptığım örneği bütün üyeleriniz üzerinde dilediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Bayilerinize risk limiti tanımlayabilirsiniz. Burada yaptığım önemli ipuçlarını tekrar anlatayım ve videomuzu bitirelim. Birincisi, üye bayi grubu oluşturdum. Dedim ki bayi bir grubu cari ödeme sistemiyle ödeme yapabilir. Alışverişsiz ödeme sistemiyle de bana geri borcunu ödeyebilir. Bunu klasik üyeler grubu için yapabiliyor muyum? Evet, yapabiliyorsun. İkinci olarak en önemli konulardan bir tanesi ayarlar, genel ayarlar, ödeme ayarları bölümünden özel ödeme sistemini aktif ettim. İsmini değiştirdim dilediğim gibi ve istersem ek bakiyeyi müşterimden almak için bakiye girdim gibi. Bunun haricinde bu özel ödeme sistemini sisteme tanımladıktan sonra, hatırlıyorsunuz beraber yapmıştık zaten, tanımladıktan sonra üye bayi grubuna hangi ödeme seçenekleriyle ödeyebileceğine dair bir bilgi girdim. İşte hem özel ödeme sistemiyle ödesin, hem kredi kartıyla hem de havaleyle ödeyebilsin dedim. Ama özel öde- ödeme sistemini mutlaka bayi grubuna atamalısınız. Sonrasında bütün süreç işlemeye başlayacaktır. Bu ikisini de aktif etmeyi unutmayın. Cari baki dediğimiz alanın borç olduğunu düşünürseniz işiniz daha kolaylaşacaktır. Risk bölümü de müşterinizin hiçbir ücret ödemeden yapabileceği alışverişin limitidir. Bu şekilde cari modülü kullanabilir ve bayilerinizle ya da nasıl isterseniz müşterilerinizle aranızda güzel bir bağlantı kurabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.